Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek kapı süsü yapacağız. Malzemelerini de kendi sattığım bir seferlik kit halindeki e, paketimizi anlatacağım size. Paketimiz kargo ile size bir metre tül, bir tane hazır halde kapı süsü. Bu akrilik ve ağır bir kapı süsüdür. Arkası, önü yapılı halinde gelecek size. bir metre fiyonk için kurdalemiz var. Kalın kurdale. bir metre kordon ipimiz, beş harflik ismimiz ve bir tane objemiz. Aynı zamanda da bu şekilde çiçeklerimizle birlikte ürünümüz size gelecek. Hadi yapımına başlayalım. bir metrelik kordon ipimi şu kenarlarındaki buralarının görünmemesi için buraya sıkıyorum arkadaşlar. Ve ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya iki tane fiyonk yapacağız. Fiyonk yapımını daha önce de çok videomda size göstermiştim. Ölçü olarak burayı bu şekilde baz alarak ölçümü alıyorum. Bir tane fiyonk yapacağım. Yani size gönderdiğim bir metrelik kurdaleden fazla fazla kalıyor. Hiç aklınız kalmasın. Bu mesela fazla kaldı. Kordon ipimizden bu kadar fazla kaldı. Şimdi fiyonk yapımını tekrar hızlıca göstereceğim size.
Kitimizin içinden çıkan bir metrelik tülümüzü şöyle kalın kalın katlayarak pliseler yapıyorum. Daha sonra bunu dikeceğim. Dikmesem de olur ama ben e, eski bir müşterim olduğu için mahcup olmamak adına açılır bir şey olur. Ben işimi sağlam almayı severim arkadaşlar. Size de öyle olmanızı tavsiye ederim. Şöyle şöyle kalın kalın gelişi güzel pliseler yapıyorum. Ve daha sonrasında bunu gevşek bir şekilde dikeceğim. Bu şekilde pile pile böyle gevşek bir şekilde arkadaşlarım bunu dikiyorum. Şöyle açık açık da bırakıyorum. Şimdi tekrar dikiyorum. Evet, şimdi arkadaşlarım şöyle plise yaptığım kitimin içinden çıkan bir metrelik tülümü, kapı süsümü ismin altına gelecek şekilde sabitleyeceğim. Buraya şu ip, kordon ipin olduğu kısma ve ortalayarak mutlaka önceden ayarlayın siz de, ben de ayarlayarak yaptım. Göz kararı ilerlemeyelim. Söktük ettik çok iz kalıyor çünkü. Şöyle diktiğimi gevşek bırakarak bunu buraya, diğer parçayı da buraya sabitliyorum. Tam altına gelecek şekilde. Evet. Bu şekilde sabitledim. Videonun başına yaptığım fiyongumu da bu yeri kapatmak için onun üstüne doğru yapıştıracağım şimdi. Yani aslında kapının süsünün baş tarafı, yani şu kısmı e, hazır geldiği için sizin için de çok kolay kolaylık olacak. Buraları da bu şekilde sabitleyeceğim hemen. Burayı da aynı şekilde. Şimdi kitimizin içinden çıkan çiçekleri de boş kalmasın, hastane odası süslü olsun diye şöyle altlarına serpiştirerek çiçeklerimizi de yapıştıracağım hemen. Şimdi arkadaşlar bunu fiyongumu kapı süsümün kumaş tarafına doğru yapıştırdım. Şimdi şu alt tarafı yapışık e, şey, tülün şeyleri görünüyor. Şimdi bunları kapatmak için de hemen çiçeklerimi hızlı bir şekilde sabitliyorum.
Da bebeğimizin isimlerini sabitleyeceğiz kapı süsümüze. Bunu daha önce size göstermiştim arkadaşlar. Satışı benim sayfamda da mevcut. Aşağı etiketleyeceğim. Bunlar plexi bu şekilde kalkıyor. Yani böyle buğulu göründüğüne bakmayın. Müşterimize de gönderirken bunları bu şekilde kenarları hafif açık gönderiyoruz. Kullanacakları zaman açsınlar. Çünkü çok toz yapışıyor, çiziliyor. Öyle bir şey yaşansın istemeyiz. Tek tek açarak gönderimini sağlayacağım ben de. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlarım. Bugün de sizin için farklı bir kazanç kapısı sağlayacağına inandığım bebek hastane kapı süsü yaptık. Evde de kullanabilirsiniz bunu dilerseniz. Kapı süsümüz oldukça kolay yapımı, zaten e, hazır kit halinde size geliyor. Malzemeleri satın almak isterseniz aşağı açıklama kısmına etiketleyeceğim Hobi Toptancısı Instagram hesabımdan ya da şahsi Dilan Avşar Şimşek Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Ürünün satışını sağladıktan sonra birebir WhatsApp'tan ya da isterseniz Instagram üzerinden de sürekli destek halinde ve sizinle irtibat halinde oluyoruz. Doğumlar var olduğu sürece hastanedeki kapı süsleri hiçbir zaman bitmeyecektir. Satışı ortalama yüz yirmi, yüz elli, yüz T L arası olarak değişkenlik gösteriyor. Kitimizin fiyatı bundan çok çok ucuz. Sizin için de bir kazanç olacak inanıyorum ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haftaya inşallah bir araya gelir de görüşürsek, Allah nasip ederse taş boyama, kokulu taş boyaması yapacağız hep birlikte. Daha sonraki haftada kokulu taşlarla pano yapacağız evimize, bebeklerimizin odasına. Takipte kalın arkadaşlarım. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.